Bu sefer daha çok beğendim Beşiktaş'ın kompozisyonu. Çünkü aynen öyle.
Daha dengeli en azından.
Daha dengeli ve yine rakibin hamlelerine fena cevap vermediler. Oldu da bir aksilik yaşandı alt koridorda. Oldu da Trundle geldi, oraya ışınlanlar geldi ve Caitlyn istediği üstünlüğü yakalayamadı.
Bence Caitlyn'e biraz yanlış gözle bakıyoruz. Yani Caitlyn artık erken oyun şampiyonuna evrildi.
Şimdi geldiği gibi kitle kontrol uygulandı hemen burada Armut'un üzerine. Hasar yeterli olacak mı? Önemli olan o. Burada Kızıl Havuz'da yavaşlattı rakibini. İki tane sıçra kullanıldı burada. Armut ilk kan olabilir. Son bir balyoz gibi ama skor Fab Fabulous'ta. Bu arada Raids, Raid çok fazla hasar geldi.
Yalnız bir tane içindeki alev gelse biter.
Zeitnot üzerine Zeitnot düşebilir. Ham yaptı Snowflower ama kaç, kaçabilecek mi? Zeitnot sıçrayı kullandı. Orada bir Just geliyor. Erdemir'in üzerinde bitkinlik var. İlk kan dökülecek gibi görünüyor burada. KaKAO ilk kan olabilir. O da son anda bir sıçradı. Stilnamp diğer taraftan Zeitnot'u yakalayacak. Askeriyle birlikte ilk kanı döküyor Stilnamp. Ve ilk ejderde Beşiktaş'a gitti.
İlk kule alınacak. Ee,
Alamete kullanıldı. Savaşmak mı istiyor Supermassive burada? KaKAO buraya geldi. Arka tarafı da ışından kullanılıyor. Burada savaş istiyor. Aynı şekilde Fefebus ışınlarını kullandı. Buraya ocağın çağrısı geldi şimdi. Yalnız çok iyi durdu Erdemir ocağın çağrısını.
ama Suflex
Fefebus ultisini kullanmak durumunda kalıyor. Armut'un buradan çıkışı yok. Skor Fefabulous'ta kalıyor.
tamamen oyunda ne isterse yapan taraf Beşiktaş. Supermassive bir hamle yapmaya çalıştı ışınlanla ama e, o da hiçbir şeye yaramadı.
Burada iki skor birden çıkarabilir Supermassive. Bakalım Armut ultiyi de kullandı. Raid havaya savurdu. Bir, bir de ocağın çağrısı geldi. Diğer tarafta yalnız Bolulu'yu avlamayı başarıyor. Şimdi Erremir çok iyi bir noktadan geliyor. Erremir. Zaytno çok fazla dürtüldü. Ham yaptı hemen onu. Duvarın arkasından kurtarıyor. Bu arada Bolulu'nun üzerine gitti Stilnamp. Güzel bir sıçra. Yalnız şok dalgası boşa gidiyor. KaKAO yine de o skoru istiyor. İstedi ve aldı. Zaytno çok az bir canlı çıkacak oradan. Snowflower'dan da sıçra.
Yalnız bir sonraki ejderde ortalık birbirine girecek. O belli oldu.
Bakalım bu ejderde savaş istiyor mu Supermassive? Oraya doğru yöneldi. Ejder'in yarı canı düştüğünü gördük. Armut ocağın çağrısını kullanıyor. Ejder bitmek üzere. Ejder bitti burada. Sadece Efiyas havaya savurabildi Armut. Şimdi Fefebus'un üzerine gitmişti yalnız.
Oo!
Çok iyi bir alan hasar Erremir'den fakat Erremir erken düşüyor burada. Fer biraz dürtüldü orada. altı binde Baron. Snowflower rakip biraz oyalamak istiyor. O da yarı canından fazlasını kaybetti burada. dört binde. Şimdi Armut çıktı yalnız. Güzel bir kızıl havuz Fefebus'un ultiyi de bırakmış orada. Fab kaçmaya çalışıyor. Buraya kadar altını geldi fakat Stilnamp yok etti orayı.
Oo!
İki skor birden Stilnam'da. Üçüncü skor da geliyor burada. Çok az bir canlı Bolulu o da düştü.
Katliam.
Katliam yaptı burada Beşiktaş ve Baron alıyor şimdi.
O pozisyonda artık hiç de problem olmadı savaş. Ee, beşe bir bir değişim.
Tahm Kench de o inatçı kuşatma minyonunu yiyerek çözdü olayı.
Bu arada Erdemir önde kaldı. Şok dalgası geliyor üzerine. Erdemir kronometresini kullanmak durumunda kaldı orada. Jinx'ten de ulti geldi ama gelmeden yok etti onu Bolulu. Şimdi Ocağın çağrısını kullanıyor Armut. Orada Felfebus'a odaklanmayı tercih etti. Felfebus çok fazla sarılıyor. Yalnız dört kişilik ulti Kızıl Havuz'da kullandı. Fab buradan çıkacak. Hala rakibini rahatsız ediyor. Şimdi Kadim Ejderha kontrolü Beşiktaş'a geçti burada. Fab'in iyi bir pozisyonu var. Bolulu Fab kontrol ederken burada savaşmak istiyor gibi görünüyor Supermassive. Ocağın çağrısı kullanıldı. Stinlamb'ı Fab Fabulous havaya savurdu orada. Diğer tarafta Bolulu topunu ön tarafı bıraktı. Armut tanklamaya çalışıyor.
Stilnam
Erdemir'den kullanılan bir ulti var. Armut ilk düşen isim oldu burada. Şimdi hasar alacak Fab Fabulous ama Kızıl Havuz geldi ondan da.
Stilnam o kadar rahat hasar veriyor ki hiç kimse yanına yaklaşamıyor.
üç binde Kadim Ejderha. Zaytnot bir cıstar gönderdi.
Oo, Stilnam!
Stinab inanılmaz bir hamle. üç skor, dördüncü skor da geldi burada. Katliam yapıyor. Ve bu katliamla maçı bitirecek Beşiktaş.
Maçı bitirecekler. Üzerine bir de e, kutlamak için e, kadimi kestiler. Zaten kimse kalmadı. İnhibitör de yok. İnhibitör kulesinin e, şeyler de dayanmış durumda. Minyonlar inhibitörü de alıyorlar ve oyunu rahat rahat bitiriyor. İlk maçın neredeyse tam tersi oldu. Baştan aşağı Beşiktaş'ın hakimiyetli bir maç izledik.
Ya ilk maç aldığı Lucian'la hiç oyunda görünmeyen Stinab harikalar yarattı bu maçta ve